Takım elbiseli bir yönetici ama daha önce elinde silahla gezen bir savaşçıydı. İsrail'in adamı olduğu söyleniyordu. Şimdi İsrail'in bizzat hedefinde. O zaman soralım, İsrail kendi adamını mı bombaladı? Ahmet Hüseyin Eşşara, Golanlı bir ailenin çocuğu. 1982'de Suudi Arabistan'da doğdu. Ailesi İsrail işgalinden sonra topraklarını terk etmiş, sürgünde yaşamaya mecbur kalmıştı. Şam'a dönüp tıp fakültesine girdiğinde onun için normallik kısa sürdü. Bambaşka bir hesap onun yolunu çizecekti. Irak işgaliyle birlikte 21 yaşındayken cihat için sınırı geçti, El-Kaide'ye katıldı. Çok geçmeden Amerikalılar tarafından yakalanarak Bucca hapishanesine gönderildi. Aynı koğuşta Ebu Bekir el-Bağdadi vardı. Sonrası malum, biri DAEŞ'i kurdu, diğeri kendi yolunu çizdi. Serbest kalıp Suriye'ye döndüğünde iç savaş çoktan patlamıştı. Culani sahaya indi. El-Kaide'nin Suriye kolunu, El-Nusra'yı kurdu. Ama sadakati uzun sürmedi. DAEŞ'e katılmayı reddetti. Bu ret iki grup arasında açık bir çatışmanın önünü açmıştı. Ardından El-Kaide'den de koptu. Örgütün adı değişti. Culani'nin tarzı da. Heyat Tahrir el-Şam yani HTŞ de böyle doğdu. Bu kopuş sadece bir isim değişikliğiyle başlamadı. Bu bir zihniyet değişiminin ilanıydı. Culani yıllarca El-Kaide'nin gölgesinde savaşmıştı. Ama artık Suriye'ye kök salmak istiyordu. 2016'da El Nusra Cephesi'nin ismini Fetih El-Şam Cephesi olarak değiştirdi. Bu adım küresel cihattan yerel otoriteye doğru atılan bir adımdı. Culani için bu sadece bir strateji değişikliği değil, bir kimlik inşasıydı. Artık Afganistan'daki liderlerden emir alan bir militan değildi. Suriye'de iktidar kurmaya çalışan bir figür olarak ekranlara çıkacaktı. Yüzünü gösteriyor, kravat takıyor ve İngilizce konuşuyordu. Yanında First Lady olarak anılan eşi Latife El-Durubi ile birlikte kameralara çıkıyordu. İdlib'de vergi toplanıyor, kimlik basılıyor, okullar açılıyordu. Ama bu modernleşme havası hala kontrollü, hala sınırdaydı. Culani'nin öne çıkmasının ardında sadece yerel savaş stratejisi yatmıyor. O bölgedeki büyük güçler için adeta yön gösteren bir pusula işlevi görüyordu. Ne yaptığı kadar neyi işaret ettiği de önemliydi. ABD onu doğrudan desteklemiyor ama açıkça da hedef almıyordu. Şara elini güçlendirmek için bana güvenebilirsiniz diyordu ama ABD'li elçi güvenemiyorum diyordu. Ne Şara ABD'nin adamıydı ne de ABD Şara'ya güveniyordu. Şara'nın güçlenmeye, ABD'nin de elçinin dediği gibi sahada olmak için bir platforma ihtiyacı vardı.
The way to build on this is, frankly, to support the government in Damascus. I have worked indirectly with <clears throat> al-Shara, then known as Jolani, <clears throat> when he was the leader of the Hayat Tahrir al-Sham. Is this guy a Democrat? No, he's an Islamist. Is he going to be the savior of Syria? I don't know. What I do know is who's the alternative. Look, he's the least bad option of the various options on Idlib, which is One of the most important places in Syria, which is one of the most important places right now in the Middle East.
Amerika sahadaki alternatifleri değerlendirmeye devam etti. Bu alternatiflerden öne çıkan isim de Ahmet Şara'ydı.
How did you find the Syrian president?
Great. Great. I think very good. Young, attractive guy, tough guy. Strong past, very strong past fighter.
Does that worry you at all?
He's got a real shot at pulling it together.
Zamanında ABD'li Şam Büyükelçisi Robert Ford, Culani'yi siyasete biz taşıdık demişti ve onunla 3 kez görüştüğünü itiraf etmişti. Ford ilk başta görüşüp görüşmeme noktasında kararsız kaldığını ancak gün sonunda görüşmeye karar verdiğini söylemişti. Çünkü Şara artık devlet başkanı gibi davranan biriydi. Ancak tam da bu sebeple İsrail için ayrı bir denklem oluşturuyor. İsrail'in 13 yıldır sözde düşmanı Esed'e doğrudan sert saldırılar gerçekleştirmemişken Şara'nın Genelkurmay Başkanlığı'nı hedef alarak vurması dikkat çekici.
הנחיתי את צה"ל לפעול ולפעול בעוצמה. חיל האוויר תקף גם את כנופיות הרצח וגם את הרק"ם, והוספתי יעד גם לתקוף בדמשק את משרד הביטחון.
Bu da İsrail'in Ahmet Şara konusunda Esed'e kıyasla daha fazla tedirginlik duyduğunu ortaya koymakta.
قد تكون قادرا على بدء الحرب، ولكن ليس من السهل أن تتحكم في نتائجها. فنحن أبناء هذه الأرض، والأقدر على تجاوز كل محاولات الكيان الإسرائيلي الرامية إلى تمزيقنا. نحن أبناء سوريا، نعرف جيدا من يحاول جرنا إلى الحرب ومن يسعى إلى تقسيمنا، ولن نعطيهم الفرصة بأن يورطوا شعبنا في حرب.
Tüm bunlar olurken Şara Amerika ile açıktan ters düşmeden ilerliyor. İsrail için bunun bir fırsat mı yoksa tehdit mi olduğuysa belirsiz. Netanyahu'nun Şam'ı bombalaması da tam da bu belirsizlikle ilgili. Çünkü İsrail HTŞ'nin büyüyüp kontrolden çıkmasından endişeli. Şara ise tam olarak bu arada duruyor. Yani Şara, İsrail ve ABD için adeta bir kara kutu gibi. Bağlantı var ama güven yok. Etkileşim var ama ya sadakat? Büyük güçler onu baskıyla yönlendirmeyi umuyorlar ama her an tasfiye de edilebilir. Tıpkı Saddam gibi, Kaddafi gibi önce çıkarlar örtüşür, sonra o aktör fazla ileri giderse ipi çekilir formülü burada da geçerli olabilir mi? Tüm bu tablo içinde Ahmet Şara'nın en büyük gücü geçmişi değil, şu anı yönetme kabiliyeti. Eskiden hücum eden bir figürken şimdi bekleyerek zamanlama yaparak ilerliyor. Sabrediyor ve güç topluyor. Ama bu sabrın sonu ne olacak? Ahmet Şara geçmişiyle damgalı, bugünüyle muğlak bir figür. Ne tam meşru, ne açıkça gayrimeşru, ne bir örgüt lideri ne de tam anlamıyla politikacı. Belki de bu yüzden Orta Doğu'nun en tehlikeli pozisyonlarından birine sahip. Herkesin izlediği ama kimsenin tam olarak güvenmediği adam. Ahmet Şara'nın asıl savaşı henüz başlıyor. Savaş alanında değil, dikkatlerin ortasında ve bu kez sadece düşmanları değil, geçmişi de peşinde.